Masum dizisinde Gopi Ahem'in hakaretlerine ve aşağılamalarına daha fazla dayanamayarak evden ayrılmak istediğini Kokila'ya söyler. Kokila evlilikte her şeyin olacağını söylerken Urmila onları dinliyordur. Kokila Gopi'ye kaçmanın çözüm olmayacağını ve kalarak mücadele etmesini ister. Urmila Raşa'ya gider ve Gopi'nin evden gitmek istediğini söyler. Böylece Raşa'nın evdeki değeri artacak ve Jigar ile para meselesini de halledecektir. Rasa Gopi evden gidene kadar iyi bir kişi olacağını söyler. Urmila ve Rasa Gopi'den etrafı temizlemesini isterken Kokila gelir ve Raşa'nın da bu evin gelini olduğunu ve temizliğe yardım edeceğini söyler. Gopi mandiri temizlemeye gider. Orada Jigar ile karşılaşır. Jigar Ahem'i iyi tanıdığını, dışarıda çok sert görünümlü ancak içinde çok iyi biri olduğunu söyler. Onu özveriyle kazanabileceğini belirtir. Gopi gülümsüyor. Gopi, Ahem'den çekindiği için o uyuyana kadar mutfakta çalışmak ister. Rasa mutfağa gelir ve onu azarlar. Kokila da geç saatte Gopi'yi çalışırken görünce hizmetçiler gibi ne yapıyorsun diye onu azarlar ve odasına gönderir. Gopi tereddütle odasına girer. Yatağın üzerinde duran çantayı kaldırmak ister ancak çanta açılır ve içindeki paralar ortaya savrulur. Gopi paraları toplamak isterken Ahem elini tutar. Ahem onu açgözlülükle suçlar ve istediğin paraysa diyerek yüzüne para fırlatır. Gopi derdini anlatmaya çalışsa da Ahem ona hakaretlere devam eder ve elinden tutarak Gopi'yi kapı dışarı eder. Gopi yerde ağlarken Kinjal gelir. Kinjal onu kendi odasına götürür. Herkes için iyi olacak şeyin ayrılmak istediğini dile getirir.
Gopi, tapınağa gider ve ayrılmak olduğunu söyler.
Urmila ve Rasa Jigar'a ait ne varsa öğrenmek için bir plan yaparlar. Jigar kasanın kapısını açınca Urmila dışarıdan bağırır ve ayağının burkulduğunu söyler. Jigar oraya giderken Rasa da kasadaki evrakları kontrol eder. Ancak tüm malların Ahem ve Jigar'ın babası üzerinde olduğunu fark eder. Jigar işini bitirir ve evrakları kasaya koyar. Rasa durumu Urmila'ya anlatır ve bu evde bir saniye bile kalmak istemediğini söyler. Adamlar eve soyguna gelmiş meğersem. Urmila bir müddet daha sabırlı olmasını ister. Onlar yeni bir plan daha yaparlar. Bu plana göre Gopi'nin biraz daha evde kalması gerekiyor. Urmila Gopi'yi evde kalmaya ikna etmeye çalışır. Ertesi gün yapılan pojada Kokila banyo yapmadan pojaya katılan Raşa'yı azarlar. Rasa banyo yaptıklarını söyler ancak Kokila banyo yaptıysanız dünkü giydikleriniz hala üzerinde neden duruyor diyerek yalan söylememelerini ister. Gopi ile Rasa arasında büyük fark olduğunu ve Raşa'nın aile değerlerini tam alamadığını söyler. Urmila ve Rasa sinirden çatlamak üzereler. Ancak Urmila bir müddet daha sabırlı olacaklarını söylüyor. Gopi Kokila'nın saçına yağ uygularken Kokila onunla tatlı konuşur. Bu sırada Ahem gelir ve annesiyle konuşmak istediğini söyler. Kokila burada sadece ben ve Esin var der ve söylemesini ister. Ahem annesine biraz para verir. Kokila Gopi'ye de vermesini isterken Ahem onun parayı yönetemeyeceğini söyler.